Bu anayasanın ruhu bir defa zaten temelde dokunulması gereken bir alan olarak karşımıza duruyor. Yani mevcut anayasanın belli başlıklarını ya da işte belli maddelerini değiştirerek salt ve yine bütün ruh olarak bu anayasaya bağlı kalarak yapılacak herhangi bir şey, herhangi bir düzenleme bugüne kadar yapılmış yüzlercesinde de görüldüğü üzere aslında bir faydaya vesile olmuyor maalesef. Dönüp dolaşıp neticede darbe anayasasının çizdiği kalıp içerisinde kalınmış oluyor. Onun için e, yani bu anayasa tartışmalarında temelde söylediğimiz şey, söyleyebileceğimiz şey şu: e, mevcut anayasaya bağlı kalmaksızın, mevcut anayasanın şablonuna, ruhuna, tarihine bağlı kalmaksızın e, hakikaten bu toplumun ihtiyaçlarını gözeten, bu toplumun ve ülkenin geldiği noktayı gözeten, geldiği aşamayı dikkate alan bir e, yeni anayasa yapılması gerekiyor. Gerçekten yeni bir anayasa olmalı. Mevcut anayasaya bağlı bir e, reform olmaktan çıkmalı. Şimdi tabii şurada şöyle bir e, paradoksla karşı karşıyayız. Öncelikle bunu ifade etmek lazım. Yani bir taraftan işte mevcut anayasal düzen içerisinde işte bin dokuz yüz seksen iki Anayasasına bağlı olarak bütün anayasayı değiştirmek mümkün mü değil mi tartışması üzerinden e, işte ilk dört maddeyi değiştirecek iradenin de aynı zamanda mevcut anayasaya göre gelmiş bir irade olması bir paradoks gibi görünüyor. Takım haklı eleştiriler de var bu noktada. Ama daha büyük bir paradoks da şu ki e, böyle bir şeyi kabul ettiğiniz anda, ki oldukça pozitivist bir yaklaşım olduğunu düşünüyorum ve bu yaklaşımı da benimsemiyorum. Genel olarak hukukçu yaklaşımı da o değil zaten. Ama bunu benimsediğinizde şu oluyor. Siz darbeciler tarafından zorla, topluma rağmen e, oluşturulmuş ve aslında toplumun kusmak istediği bir anayasayı meşru, makul ve uyulması gereken bir metin olarak toplumun, insanların önüne koyuyorsunuz, siyasetçilerin önüne koyuyorsunuz. Onlar e, isterse e, tümü bir araya gelerek ya da toplum işte isterse tamam bir araya gelerek olsun fark etmez. Devrim yapmadan, darbe yapmadan, yeni bir devlet kurmadan, işte bir takım istisnalar daha sayılmış kurucu iktidar olmak için bunları yapmadan hiçbir şekilde bahse konu değiştirilemez maddelere dokunulamaz gibi bir algı konuluyor. Halbuki bizatihi bu anayasayı yapan irade Türkiye'de yargılandı darbecilikten. Anayasal düzeni ve hükümeti anayasal düzeni değiştirmeye yönelik eylemler dolayısıyla, hükümeti devirmeye yönelik eylemlere dolayısıyla yargılandılar. Zaten bahse konu değiştirilemez maddelerin mucidi de tarihi e, alıntılardan Görebildiğimiz kadarıyla Kenan Evren'in kendisi. E, bu zat doğrudan e, bu ülkede yargılandı. Yani bugün onun dayattığı ilk dört madde ya da ilk üç madde e, değiştirilemez fikriyatını kabul edip aynı zamanda onu yargılamak gibi bir durum söz konusu bu ülkede e, oldu bu ülkede. E, neticede burada da bir paradoks var. E, yani ben bu tartışmanın aslında çok da esaslı bir tartışma olduğunu düşünmüyorum. Eğer gerçekten bir toplumsal irade oluşursa, gerçekten siyasi bir irade oluşursa pekala bunun yolları bulunabilir. İşte zaman zaman söylenir, dördüncü maddeyi koruyan bir düzenleme yok. O zaman dördüncü maddeyi değiştirelim, ilk üç maddeyi de değiştiririz gibi. Yani bunlar e, akıl oyunu bağlamında dile getirilen şeyler olarak görülebilir ama hukuki çerçevede e, ben e, asli kurucu iktidarın illaki darbeyle, e, silahla, cebirle gelmesi gerektiği kanaatinde değilim. Pekala toplumsal konsensüsle de yeni bir kurucu iktidar oluşturulabilir. Ve böyle bir iktidar ortaya çıktığı zaman da toplumsal konsensüs varsa, insanların çoğunluğu bunu talep ediyorsa, arzuluyorsa bunun karşısında ne mevcut anayasa durabilir ne de mevcut anayasanın bahse konu ilk üç maddesi bunun karşısında durabilir. İfade ettiğim üzere yani aslında mevcut anayasaya dahi baktığımızda biz çok sayıda aslında sahiplenilebilecek, makul görülecek, işte insan hakları anlamında sahip çıkılabilecek madde olduğunu görürüz. Adil yargılanma hakkından tutun, işkence yasağına kadar bu anlamda ciddi koruma mekanizmaları aslında bu anayasada da var. Ama biz bu anayasanın neyine itiraz ediyoruz diye bakmak lazım öncelikle. Başlarken ifade etmiştim. Temelde anayasanın ruhuyla ilgili bir problemimiz var. Bu anayasanın başlangıç maddeleri, bu anayasanın giriş kısmı, anayasanın işte özellikle inkılap kanunları bağlamında dile getirilen maddeler, vatandaşlık tanımı gibi temel aslında problemlerimiz var. Bunun da sadece işte şu şu maddeler problemdir, bunları değiştirelim ve mevcut anayasayla devam edebilelim, edelim şeklinde bir noktaya evriltmemesi gerekir. Çünkü bu aslında günün sonunda hiçbir şeyi değiştirmemek olacaktır. Yani hakikaten köklü bir değişim talep ediliyorsa, köklü bir değişim arzusu var ise bu anayasa, anayasanın ruhundan kurtulmak lazım. Çünkü bu bir darbe anayasasıdır. Bu anayasa kanlar üzerine kurulmuştur, darbe üzerine kurulmuştur. Bundan kurtulmak lazım öncelikle. Bu aynı zamanda bir moral motivasyon kaynağı da oluşturacaktır yeni anayasaya. Bunu buna karar verdikten sonra yeni anayasa tartışmalarında ciddi bir tabii istişare süreç içerisinde yürümesi lazım. Çünkü işte bir konsensüsten bahsediyoruz, insanların katılımından bahsediyoruz. Bunun sağlanmadığı yine tepeden inmeci bir yaklaşımla, iktidar gücü bizde tırnak içerisinde yaklaşımıyla oluşturulacak metinlerin toplumsal kabul görmediğini de yine tarih boyunca görmüş olduk biz. Hakikaten ciddi toplumsal kabul aranıyorsa ve cidden bir değişiklik yapılmak isteniyorsa ruha dokunmak lazım. Bu ruha dokunur, ruha dokunurken de tabii karar verilmesi gereken bir takım şeyler var. Yani anayasa tartışmaları yapılırken bu da göz ardı ediliyor. Yani sanılıyor ki anayasa metni işte hukuki bir metin yazılıyor. Hayır, anayasa metni aynı zamanda siyasi bir metindir, toplumsal bir metindir. Hukukçular sadece onu teknik anlamda yazarlar veya yazmaya da bilirler. Yani illa yazılı bir anayasamız olması da gerekmiyor. Ancak karar verilmesi gereken temel bazı başlıklar var. Yani bu toplum nasıl yönetilmek istiyor? Nasıl bir devlet arzusu var?
Ya da işte bu toplumun oluşturacağı devlette yasama, yürütme, yargı gibi işlevleri hangi kurumlar hangi ilişki biçimi içerisinde icra edecekler? Bu kurumlar arasındaki denge denetleme mekanizması nasıl kurulacak? Adil mi kurulacak? Yoksa birisine daha üstünlük sağlanarak mı kurulacak? Gibi yine bürokrasinin kurulacak bu sistem içerisinde yeri ne olacak? Askerin bu sistem içerisindeki yeri ne olacak? Gibi temel bazı sorulara cevap vermek lazım. Bunları eğer çözmez isek yeni anayasa adı altında, anayasa adı altında ortaya konulacak şey aslında mevcudun cilalanmış, modernize edilmiş, edilmiş halinden ibaret olacaktır ki bu da e, üzerinden üç beş yıl geçmeden yine farklı tartışmaları beraberinde getirecektir.